Evet, herkese merhabalar. Hoş geldiniz kanalıma. Bu hafta para konuşacağız. Ben para konusunu seviyorum. Ee, böyle keyifli bir konu. Bir de para böyle e, çok fazla herkesin istediği ama nedense böyle bir türlü herkesin de istediği gibi elde edemediğini düşünüyorum ben en azından. Ee, elde edemediği bir konu. Daha çok yokluğunun çekildiği bir konu diye düşünüyorum. Ee, o yüzden biraz para konuşalım. Ve um, bu videoda vermek istediğim şey, yani şu video bittikten sonra aa evet parayla ilgili bu açıdan hiç düşünmemiştim. Ben parayla ilgili şuradaymışım. Hani kendinizle ilgili bir farkındalığınızın olması bu videoda niyetim. Um, şimdi para <clears throat> güzel bir şey. Ha bu arada bu videoda şöyle bir şey vermeyeceğim. Hemen onu belirteyim. Pozitif düşünün, olumlu düşünün, size para gelsin demeyeceğim. Öyle bir formu bekliyorsanız o bir, bu video o video değil. <laughs> Onu hemen söyleyeyim. Buna çok inanıyorum bu arada. Pozitif düşünerek istediklerinizi hayatınıza çekebileceğinize, hiç beklenmedik zamanlarda beklen, beklemediğiniz fırsatların ayağınıza gelme, gel, gelme durumuna çok inanıyorum. Para da böyle olabilir. Ama e, bundan önce sizin bir niyetinizin olması lazım. Bu doğrultuda bir <clears throat> adım atmanız, bir aksiyonunuzun olması lazım ki gelsin. Ya da geldiğinde siz kapıyı açabilin. Hani bazen geliyor fırsatlar, o zaman hazır değilsek o fırsat da gelmemiş gibi olabiliyor. Şimdi bir kere şuradan başlayalım. Para konuşulması ayıp bir mevzu değil. Yani bize hep öyle öğretildi ya. İşte para konuşmak ayıptır. Ya da alacağınız var birinden, bir hizmet verdiniz. Paranızı, paranızı isterken böyle bir çekiniyorsanız, orada böyle fark etmeniz gereken gerçekten net bir şey var. Para sizce nasıl bir şey ifade ediyor olmalı ki isterken çekiniyor olasınız? Üstelik verdiğiniz bir hizmetin sonucunda. Yani bir hizmet verdiniz ya da bir hizmet vereceksiniz. Vermeden önce almanızı tercih ederim. Yani hizmetinizi <laughs> en azından bir kısmını hizmetinizi vermeden almanızı öneririm ben. <clears throat> Almıyorsanız da zaten onunla ilgili günün sonunda bir noktada of bu yanlışmış deyip döneceksinizdir. Neyse, <laughs> konumuza geri dönelim. Parayı isterken bir utanç duyuyorsanız orada bakılması gereken bir şey vardır. Çünkü sizce para nasıl bir şey olmalı ki onu söylerken istemekten çekiniyor olasınız? Hemen bu soruyu kendinize sorun. Mesela para değil de para yerine böyle güzel anlamı olan ya da hiçbir anlamı olmayan bir şey isteyecek olsanız.
İsterdiniz değil mi? Daha rahat isterdiniz. Yani ne olabilir? Um, yardım demeyeyim. O da çok şey bir şey. Herkes rahat yardım istemeye, isteyemeyebilir. Hmm. Ya mesela hizmetinizin sonucunda bir kitap e, alacak olsaydınız, işte nerede ya benim benim kitap, benim bu hizmetin karşılığında istediğim şey bu kadar kitap. <laughs> Yani para <laughs> çok saçma bir örnek oldu biliyorum ama e, burada anlatmaya çalıştığım şey, parayı isterken çekiniyorsanız parayla ilgili bir kere orada fark edilmesi gereken bir şey var demektir. Bunu hemen not edin. Sizce şunu sorabilirsiniz. Ben paraya nasıl inanıyorum? Bence benim için acaba para nasıl bir şey ki? Bunu isterken utanıyorum. Valla böyle bir durumunuz varsa utana utana da olsa utanmanıza rağmen paranızı isteyin. Bunu öneririm. Ve bu isteme olayını ım, daha sık yapın. Yani bazen sırf kendinizi o rahatsızlık duygusunun içine sokmak için onu bir deneyimleyin, o alanı. E, bilinçli olarak yapın ve dünyanın sonu olmadığını gördüğünüzde e, göreceksiniz. İşler daha kolay olacak. Daha kolay para isteyeceksiniz zamanla. Çünkü e, bu konuda egzersiz yapmaya başlamışsınız, baş, e, başladınız. Çünkü şöyle bir durum yok. Bazen <clears throat> önemli olan nasıl hissettiğiniz değil. Yani evet, para isterken çekiniyor olabilirsiniz belki. Önemli olan o hissinizin sizi yönetmemesi. O hissinize rağmen o parayı istemek. Yani bazen duyguları böyle çok önemsememek lazım. E, duyguları yok saymak değil ama e, sizin hayatınızı yönetmesinin önünde e, olması gerekiyor. Sizin kararlarınızın. Bu yüzden önemli. İkincisi, e, şimdi parayı isterken kötü hissediyor olabilirsiniz dedim. E, şimdi parayla ilgili negatif inançlarınız olup olmadığını parayla ilgili hmm, ha, ilişki şu an parayla e, olan güncel ilişkinize bakarak anlayabilirsiniz. Günün sonunda, şimdi bu bir süreç, yani atıyorum borcunuz varsa borcunuzun bitmesi bir süreç, bir süre alacak tabii ki. Pozitife doğru bir ivme varsa güzel bir yoldasınız demektir. Ama e, hiç hayatınızda paraya dair pozitif bir değişiklik yoksa ve hanidir de değiştirmek istiyorsanız, ya tam para biriktiriyorsunuz, of para bir yere gidiyor. Yani birikimin hepsi acil bir gider çıktı ve ona gitti. Veya harcayanlar kanunundaysanız, nedir o harcayanlar kanunu? Para kazanıyorsunuz, hop onu harcayacak bir şekilde bir yer buluyorsunuz. Zevki şeyler. Yani zorunlu <laughs> değil. Ama işte ne bileyim, kıyafet alıyorsunuz üstünüze, gereksiz e, gereksiz şeyler alıyorsunuz. Bir şekilde o parayı günün sonunda sonlandırma, sonlandırmayı başarıyorsanız da bu şekilde veya e, Fazla bir şekilde su faturası geliyorsa, bir şekilde hastane masrafı çıkıyorsa vesaire vesaire. Bir şekilde yine e, bulunduğunuz noktaya geliyorsanız parayla ilgili çok büyük ihtimalle, çok ama çok büyük ihtimalle parayla ilgili negatif bir inancınız vardır. Yani daha fazla para sahibi olduğunuzda ya da para sahibi olduğunuzda olumsuz bir şeylerin olacağına inanıyorsunuzdur. Şimdi bu bu inanç şekli şunu gösteriyor. Direksiyonda, yani sizin bu um, işte um, harcamanızda veya işte ilk başta verdiğim örnekte para iste, isterken çekinmenizde, o durumda da büyük ihtimalle parayla diyaloğunuz istediğiniz yerde olmayabilir. Ee, ya da işte bir şekilde paranın bir yere gitmesi durumunda zamanınızda küçükken aldığınız bir karar var parayla ilgili negatif ve o programlama diyelim artık, o program devrede. Sizin ne yapmanız gerekiyor? Yeni bir program işletmeniz, yani yeni bir programı sisteme sokmanız gerekiyor. Çünkü eski program artık işe yaramıyor. Yani e, bir programı nasıl silebilirsiniz? Şöyle fark ederek önce ve fark etmeden de önce artık bu programı değiştirmeye karar vererek. Yani şöyle, ya tamam yeter ya, ben bu sene borçlarımı kapatıyorum. Veya yeter artık ya, ben artık şu kadar şu kadar kazanacağım. Yani onun güçlü ve net bir kararını vermek. Her şeyde diyorum ya, net karar vermek çok önemli. Para konusu söz konusu olunca da aynı şey önemli. Önce bir karar vermeniz gerekiyor. İki, fark ettiniz parayla ilişkiniz nerede? Çünkü nereye gitmek istediğinizden önce siz neredesiniz? Onu bilmenizde fayda var. Bugün e, borç içindeyseniz e, sizin için hedef çok para kazanmak, işte şu şu kadar kazanmak olmak yerine önce bir borçları silmek olmalı. Yani borçları bitirmek. Borçları bitirdikten sonra birikim yapmak olmalı. Kuantum sıçramalar olabilir mi? Kuantum sıçrama da nedir? Bazı insanlar vardır ya, hayatı böyle çok aksi bir yöne giderken bir anda bir fırsat çıkar ve şansı yaver gider. İşler yoluna girer. Şans diye bir şey yok bu arada. <laughs> Böyle bir şey elbette olabilir. Ama biz sanki bu olmuyormuşçasına kendimize normal insani <laughs> adımlar belirlemeliyiz. Öyle bir plan belirlemeliyiz. Böyle sıçramalar olursa da ne güzel. Hani oturun şükredin. Ne güzel, iyi ki oldu diye. Ona da o, o, yani o sıçramalar için de kapıyı açık bırakın. O da olabilir. Kapatmayın yani kendinize. Um, ve bu programı değiştirmek, yeni bir program koymak demek. Şimdi şöyle bir durum var. Şimdi bilinçaltınızda negatif bir şey var parayla ilgili. Ama günün sonunda o inanç değil durumun öyle olmasına sebep olan şey. Sizin aksiyonlarınız. Yani um, şimdi bu tersten işliyor aslında. Bazen Aksiyonlarınızı fark edip sizi istemediğiniz duruma sokan o aksiyonunuzun ne ol, e, aksiyonlarınızın ne olduğunu fark edip onları kestiğinizde, onun yerine farklı aksiyonlar almaya başladığınızda da durum değişir. O yüzden bu video onun videosu, yani bir aksiyon videosu. Yani bu um, bilinçaltı çalışmaları vesaire bunlar güzel mi? Elbet güzel, yani elbette güzel. Ama para söz konusu olduğu zaman aksiyon gerekiyor. Çünkü para e, ürettiğiniz değerin bir sonucu. Yani bir değer üretiyorsanız karşılığında bir para kazanıyorsunuz. Eğer hiç para kazanmıyorsanız bugün hiçbir değer üretmiyorsunuz demektir. Bir katkınız yok yani bu dünyaya. Oturun buna da üzülün. <laughs> Üzülün diye söylüyorum. Belki bazen hani birilerinin bunu söylemesi gerekiyor. Eğer böyle bir durumdaysanız. Evet, önce bir hayıflanın yani. Evet, benim bu dünyaya hiçbir de katkım yok. Ben bu dünyaya nasıl bir katkı sunabilirim? Çünkü hiç kimse buraya, bu dünyaya um, dümdüz olmak için gelmedi. Değil mi yani? Bunun için gelmiş olmak istemezsiniz. Ben istemem. O yüzden bir şeyler üretin ve ürettiğinizin sonucunda da para kazanmaya başlayacaksınız bir noktada. Ee, çok negatif inancınız vesaireniz varsa da e, oturur çalışırsınız yani para konusunda. Ama bu videoda e, tabii ki bir video ile bunu çözmeyeceksiniz ama e, en azından sizin için böyle bir uyanış vesilesi olsun. Para aksiyon gerektiriyor. Çünkü şöyle bakın, para aktif ve hareketli bir enerji. Düşünün, hep el değiştiriyor değil mi para? Yani bir sürü yapılan ticareti düşünün dünyada. Birileri sürekli bir alma verme var. Değil mi? Yani parada. Ve günün sonunda para sadece bir ihtiyaç, yani bir araç. Olayın kendisi olamaz. Yani paranın varlığı. Ee, yani para kazanmak için para kazanmazsınız. Paranın sayesinde bir şeyleri satın alabildiğiniz için para kazanmak istersiniz. Yoksa paranın kendisinin tek başına hiçbir ehemmiyeti yok. Ama çok fazla konu var aslında. Hangi birine şu an geçeceğim? <laughs> Biraz bunları benim daha daraltmam gerekiyor. Başka para konusu da çekeriz. Ee, olayın kendisi dedim. Ee, hani bazı insanlar var, parayı amaç edinmişler. Ana amaç. Ve biz o insanlar aslında zihnen, görünürde zengin ama zihnen fakir insanlar diyoruz. Sanmayın ki gördüğünüz her zengin insan, parası olan insan maddi olarak zengin. Böyle bir şey yok. Yani o yüzden um, insanlar öyle bir yanılgıya da düşüyor. Yani hatta kötü örnekleri görünce kötü zenginleri, insanın zengin olası da gelmiyor. Bunu ben <laughs> bunu iyi iyi bir şekilde deneyimlemiş biriyim. Siz de muhakkak deneyimlemişsinizdir sevmediğimiz itici insanlar. Muhakkak var. Ama e, Bu durumların paradan kaynaklı değil de insanlardan kaynaklı olduğunun farkına varmak. E, çünkü neden paradan kaynaklı değil? Bazı insanlar var zengin ve gerçekten sevdiğiniz gibi sizin değerlerinizle örtüşür hareketler yapıyor. E bazı insanlar var ya gerçekten çok kendine yakışır şekilde, herkes kendine yakışır, yakışır şekilde davranıyor bu arada da, sizin değerlerinizle örtüşmeyen şekilde hareketler ediyor. Burada sorun nasıl parada oluyor? Para aynı para. Ne değişti burada? Para aynı. Kişiler değişti. E, o zaman e, olay parada değil, kişilerde. Önce bir para bir enerji ama nötr bir enerji aslında para. E, parayı o yüklediğimiz negatif anlamlardan bir arındırmak gerekiyor. Yani bir bunun ayrımına varmak gerekiyor. Ama para güzel bir şey. Ama hayatımın amacı olamaz. Yani benim için mesela bana sorsaydınız para gerçekten güzel. Hayatımı kolaylaştıran bir şey. Ve emin olun kendinize ver, verdiğiniz değer arttıkça um, paraya erişiminiz de artacak. Ama çok parası olup değersizlik e, koduyla ortalıklarda gezen insanlar yok mu? Tabii ki var. O yüzden aslında olay yine para değil. Olay um, olay kişilerde bitiyor. Gelin şöyle yapalım. Madem olay parada değil, <laughs> e siz de daha fazla para kazanın. E, sizin benim gibi insanlar artsın. İyi insanlar, integritesi yerinde olan insanlar. Onlar da biz de bir daha güzel paralar kazanalım. E biz de iyi örnek teşkil edelim. Yani şeyi çok iyi anlıyorum. Çok fazla kalitesiz insanı paralı gördüğümüz için, özellikle bence sosyal medyanın varlığıyla, hiç böyle bir video çekmiyordum bu arada. <laughs> Şu an ilk defa çekiyorum. Sosyal medyanın varlığıyla o sevmediğimiz tiplerin gör- görüntüsü artmaya başladı. Ee, insan da şey diyor yani, tüh Allah kahretsin bunlar <laughs> böyleyse ben böyle olmuyorum diyor olabilirsiniz. Ama orada şunun ayrımına varmak. Onlar öyle de siz öyle olmak zorunda değilsiniz. Siz kendiniz tarzınızda, siz nasıl biri olmak istiyorsunuz? Nasıl para kazanmak istiyorsunuz? Paranıza neler yapmak istiyorsunuz? Ona bir bakın. Hatta çok şu an gidiyor, bakalım nereye gidecek, dur devam edeyim. Önce bu bir aksiyon videosu dedim. Paraya önce değer vermeniz gerekiyor. Bir, değer. Değer vermediğiniz hiçbir şey size gelmez. Bugün e, bir arkadaşınıza değer verdiğiniz için, özen gösterdiğiniz için ilişkiniz büyük ihtimalle devam ediyor. Ona kötü davranmaya başlasanız arkadaşlığınız devam eder mi? Etmez. Parada da değer vermek, vermemek ne demek? Onu böyle gereksiz şeyler için harcamak, e, Yani kıymet, kıymetini bilmemek paranın. Ama bu da yine bir denge meselesi. Kıymet, kıymet bilip tapmak da değil. Yani ince bir denge var, denge var. Hiç değer vermemekle çok değer vermek, sözde ve bağımlılık. Ee, ikisi de aslında aynı durumun, yani kıtlığın iki zıt kutbu. Yani aynı kapıya çıkıyor. Ee, bir, değer verin. İki, neredesiniz parayla ilgili? Böyle bir kendinizi yakalayın ve e, rakamlarla çalışın. Yani geliriniz ne kadar, gideriniz ne kadar? Giderinizi karşılıyor mu geliriniz, elde ettiğiniz gelir? Bir ona bakın. Karşılamıyorsa önce kendinize şunu sorun. Ben bunu nasıl düzeltebilirim? Nasıl daha fazla para kazanabilirim? Yazın ve bunun üzerine bir beyin fırtınası yapın. Hiç yapmadıysanız oturun bu videodan sonra yapın. Ee, daha önce yaptıysanız tekrar yapın. Çünkü başka zamanlarda aynı soruya farklı çözümler bulabiliyoruz. İnsan zihni böyle çalışıyor. Ee, o yüzden oturun tekrar yapın. Hele bugün bu videoyu izliyorsanız kesin yapın. <laughs> Ben nasıl daha fazla gelirimi artırabilirim? Yani bu soruyu sorun. Ben şu an başka kaynaklardan para kazanabilecek potansiyeldeyim. Bu potansiyeli nasıl açığa çıkarabilirim? Ya da şöyle sorabilirsiniz. Sizin senaryonuzda şöyle şöyleyse işte giderler, giderlerinizi karşılayabiliyorsunuz ama sürekli harcıyorsunuz, ekstradan harcıyorsunuz, fazla fazla harcıyorsunuz. O zaman da şunu sorun. Hangi aksiyonlarım beni bu duruma itiyor? O aksiyonlar neler? Madde madde yazın, sonra oturun. O aksiyonları artık hayatınızda elimine edin. Önce fark edin. Yani sonuçta ortada bir başarı da varsa, bir başarısızlık da varsa ya da başarı başarısızlık demeyelim. İstediğiniz bir sonuç da varsa bir takım aksiyonlarınız size o sonucu getirdi. İstemediğiniz bir durum yaşıyorsanız yine aynı şey. Yaptığınız eylemlerin sonucunu yaşıyorsunuz. O yüzden söz konusu para olunca da bu durum aynı. Hangi aksiyonlarım bu duruma getirdi? Pozitif olanları da hangi aksiyonlarım bu duruma getirdi? Bunları daha fazla yapayım. Kendinize günün sonunda bir liste çıkarın. Çok güzel bir örnek bakın bu egzersiz. Liste, liste. <laughs> Konuşamadım. Liste çıkarın ve o listede bundan böyle yapılacaklar, yapılmayacaklar. Şimdi parayla ilgili pozitif duruma geçmenin iki şeyi var. Bir, geliri arttırmak. İki, harcamaları kısmak. Ama günün sonunda bu eylemleri yaparken nasıl hissettiğinize bakın. Yani şöyle söyleyeyim. Gelirinizi arttırmaya daha çok özen gösterin. Ama aynı zamanda tabii geliriniz arttıkça giderleriniz de artacak, artacak. Ama önemli olan matematik şu. Gelirim giderimden fazla olacak. Bitti. Bitti. Bu kadar. Kendinize e, birikim yaparken bir takım harcamalarınızı kısın. Ama şunu da yapın.
Harcamalarınızı kısın ama yani kendinize de böyle bir oyun alanı bırakın. Şöyle yapın mesela. De, bir dengede kendinize bir harcama izni ve limiti verin bütçeniz dahilinde. bir lira bile olsa, on lira bile olsa veya hiç şu an durumunuz çok ım, vahim durumdaysa, parayı, parayı yani borçlarınız varsa vesaire varsa daha sıkı geçirebilirsiniz ama onda da mesela kendinize şöyle bir hedef koyabilirsiniz. Şu kadar birikim yapınca şunu alacağım. Yani kendinize öyle bir ödül mekanizması belirleyebilirsiniz. E, kalem kağıt gerekiyor yani. Matematik, basic, temel seviyede bir matematik işlemi yapıp aslında gerçekten olayı e, daha basitleştirerek çözme yoluna gitmek ve e, aksiyonlarınızın farkına varmak. E, çünkü para da sonuçta um, bilinçaltınızda, parasal durumunuz da şu an bilinçaltınızda inandığınız şeyin hmm, bir çıktısı. Ama bu çıktıyı aksiyonlarınıza değiştirebilirsiniz. Bütçe yapın. Bütçenizi de böyle çok çok katı bir şekilde yapmanıza gerek yok ama genel olarak benim şu kadar para kazanmaya ihtiyacım var. Nasıl ben bu e, gelirimi artırabilirim? Benim nasıl potansiyelim var? Hangi konularda iyiyim? Ve bu iyi olduğum konuları paraya nasıl çeviririm? Kendinizle böyle bir yalnız kalın ve bir böyle böyle bir diyalog diyaloğa geçin. Hatta şöyle söyleyeyim. Bir sizin aynı düşünen bir arkadaşınızı da yanınıza alıp böyle bir beyin fırtınası yapın. Siz zaten böyle bir yola girdiğiniz zaman, bunu çözmeye dair bir yola girdiğiniz zaman emin olun karşınıza bununla ilgili fırsatlar da kişiler de muhakkak çıkacaktır. İlk başta dedim ya, hazır olmak lazım. Ee, siz böyle bir niyete girdiğiniz zaman zaten o fırsatların önünüze geldiğini göreceksiniz. Ve e, önemli olan o fırsatları değerlendirmek, yani kapıyı açmak. E, ve kendinize bir süre verin. Yani bugün borç içindeyseniz bir gecede olabilirsiniz. Yine borçsuz olabilir misiniz? Elbette olabilirsiniz. Onu açık bırakın ama hedefinizi daha minik adımlara bölerek, hedefinizi minik adımlara bölerek ilerleyin. Ee, ama kendinizden beklentiniz de yüksek olsun. Kendinizi küçültmeyin. Yani büyük resminizin ne olduğunu bilin, ne istediğinizi. Ee, ama adımlarınızı küçük küçük o doğrultuda atın. Ee, bütçe yapın.
Ve nasıl daha fazla para kazanabilirim ona bakın. Ve um, para nötr bir şey. Ona yüklediğiniz anlam kadar paranın sizin için bir anlamı var. Ee, unutmayın etrafta gördüğünüz o saçma sapan e, parası olan insanlar, ben de görüyorum. O insanları bağlıyor. Parayla ilgili, parayla ilgili değil yani o insanın olma şekli. E, parayı nasıl kullandığını da etkiliyor. Günün sonunda şöyle söyleyeyim size. Bugün hiçbir para kazanmıyorsanız e, neden? Yani neden kazanmıyorsunuz? Yani neden sizin topluma da ürettiğiniz, kattığınız bir değer olmasın? Para kazanmak demek topluma kattığınız değer demek. Yani hayatta varoluş haliniz e, neden böyle? İstemiyorsanız parayı, bu videonun için değil zaten. Hani para istemeyenler için değil. Para e, isteyenler için konuşuyorum elbette. Ama emin olun bu dünyaya e, potansiyelimizi gerçekleştirmek için geldik. Ben buna inanıyorum. E, ve bu doğrultuda da adımlar atın. E, neden potansiyelle parayı bağladım? Çünkü para sizin en başta da dediğim gibi ortaya ürettiğiniz değerin e, maddesel çıktısı. Yani bir değer üretiyorsanız, bir hizmet sunuyorsanız, bir şeyler yapıyorsanız, bir katkınız varsa zaten para kazanıyorsunuz. Durduk yere kimse kimseye para vermiyor. Karşılığında bir şey olması gerekiyor. O yüzden para kazanmaya bu açıdan bakın derim. Aa, bırakın etraftaki o saçma sapan para kazanan insanları. Siz nasıl olmak istiyorsunuz? Ona bir karar verin. Yani para kazandığınızda o parayı belki hayır işlerine bir kısmını ayırabilirsiniz. Ee, okumak isteyen birilerini destekleyebilirsiniz. Hani hep paraya böyle kötü anlam yükleniyor ya. Bence artık paraya pozitif bir anlam yükleme zamanı. Ee, para nötr dedim, ona anlam yükleyen biziz. Pozitif bir anlam yükleyin. Yani negatif anlam yüklemek hizmet etmiyor size. Hiç kimseye etmiyor. Bugün artık böyle bir karar verin ve o doğrultuda hareket edin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu benim çektiğim en uzun videomdu. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yine paraüzerine video çekeceğim. Çünkü bu konuyu konuşmayı seviyorum. Biraz toplumun da bence bilinçlenmeye ihtiyacı var. Özellikle para kazanan kadınlara bayılıyorum. Zaten erkeklerin kazanması gereken bir şeymiş gibi bakılıyor. Hani kadının öyle bir görevi yokmuşçasına. Görev değil, insan kendi için para kazanmalı. Ben öyle inanıyorum ve bu inancım bana hizmet ediyor. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sevgiler.